İlk takıma giriş süreci nasıl oldu? O zamanlar arkadaşlar Go for LoL vardı. Bir de efsanelerligi.com diye bir site vardı. Orada takılıp takım arıyordum ben. Bildiğin böyle mal mal takım arıyordum. Orada bir tane Ruthless diye bir takıma girmiştim. Top oynuyordum o zaman işte. Top'tan oyunları taşıyorum falan böyle. Ama takım çok kötüydü. Çıktım onlardan. Go for LoL'e nasıl kimlerle giriyordum Go for LoL'e tam hatırlamıyorum ama işte böyle X Şeytan X vardı takımda. Huzurdu çocuğun adı. Almanya'da yaşıyordu. For Turkey vardı. Onlarla falan Go for LoL akıyorduk böyle. East'te oynuyorduk biz. EU East ve EU West vardı. Türkiye server daha yoktu. Neyse, bir tane turnuvaya gittik bu takımla. Riot Türkiye ofisini açtı. İlk turnuvasını düzenledi. HVA kazanmıştı onu zaten. Feritler kazandı. Fab Fab falan vardı böyle. Biz orada 7. olduk. 8 takım vardı zaten. Sonra baba bir hırslandı tabii. Baba bir sinirlendi. East'e laf attılar bizim serverımıza vesaire. Sonra biz çalışmaya başladık abi. West'e geçtik. Bir yandan TR'de falan da oynuyoruz böyle. Oynuyoruz da oynuyoruz da hafta sonları Go for LoL'lere katılmaya devam ettik. Bir de Go for LoL'ün aylık turnuvası oluyordu. Aylık turnuvası en tryhard'ı. Biz aylığını kazanmıştık. Sonra DP'deki Theokoles'li Trial Banner'li kadrodan DP kavga edip ayrılmıştı işte. O arada takım arıyorlardı. Pat diye bizi aldı direkt böyle işte. For Turkey, X Şeytan X bilmem ne falan. X Şeytan X yoktu galiba. Holy Phoenix top oynuyordu. Holy Phoenix top'tan AD carry'e geçmişti bizim takımda oynamak için. Top lane'de kim vardı? Top lane'de hatırlamıyorum da sonradan Theokoles'i aldık. Ha, top lane'e Theokoles'i almıştık, doğru. Serilerdeyiz. Ciddi bir şey oynamam lazım ya. Sonra o DP'ye bir girdik. Giriş o geliş. Theokoles jungle'a geçti. Top lane'e de Fable yok. Longby'yi aldık galiba. Tam net hatırlamıyorum oraları. Oradan sonra zaten bir başladık KMF'yi kazanmaya. O zaman ilkbahar turnuvası da vardı. Kış, ilkbahar, yaz, sonra TBF. 4 turnuva oluyordu. İlk 2013'te 4'ünü kazandık. 2014'te 4'ünü kazandık. 2015'te kışı Beşiktaş'a kaybettik. TBF'yi kazandık. 2016'da ben Sup'a geçtim. Kış mevsimini kazandık. TBF'yi kaybettik. 2017'de kışı kazandık. Yine TBF'yi kaybettik. Sonra Aurora'ya gittim zaten. Wisdom trolledi falan. İyice ben bu işlerden soğudum vesaire. En sonunda Galacticos'ta bir daha şansımı deneyeyim dedim. Ruvelius ban yedi. Bir izliyor ya. Uyuyor. <clears throat> Çok kötü matchup. Korkunç bir matchup bu. Swap atmış adamlar. Nasıl tryhardlar. <clears throat> 2 olacak şimdi, dikkat edelim. Acil bizim de swap atmamız lazım. Bir şey diyeceğim ya, yani çok da iyi değil bunların attığı swap bence. Yine Renekton pushlayacak. Ben kule altında farmımı yapacağım. Bence Renekton seti daha rahat ezerdi açıkçası. Benim düşüncem o yönde. Zaten Renekton setin ağır counter'ı diye biliyorum. Belki yanlış biliyor olabilirim ama. Ya W'sunu yemediğimiz sürece sıkıntı yok. Biraz minyon feda edeceğiz kule altına gelene kadar.
First blood. An ally has been slain.
W yersek bayılırız bu arada. Sıfır armor'ım. Abartmıyorum yani, bildiğin sıfır armor. İyi swap bu arada. Güzel swap oldu bu. Sevdim.
Naru süper ya.
E'yi vursak çok iyi olacaktı. Wukong burada olabilir. Görüyoruz zaten. Baitleyeyim biraz. Korktum bir an ya. W bastı sandım. Dikkat ettiyseniz hemen şuradan hızı alıp adamı tokatlamaya gidiyorum. Çok da bir şey yapmıyorum. Bir tane W ona atsam daha iyi olacak bu arada ya. <clears throat> Güzel. Cassio'nun flash'ı yok.
Bayılmış gitti. Seni ya ben.
An enemy has been slain. Double kill.
Bayağı iyi bu.
An ally has been slain.
Cassio flash. Flash'ını bilerek aldım adamın. Bizim ultimiz var çünkü.
<clears throat> Base TP atacağım şimdi. İyiyiz bence. Farmımız da iyi. Kassadin'le free free kasıyoruz işte. Daha ne? Mis mis. Set için pushlamam lazım. Sizce limitleri zorlasam mı pushlamak için? Allah. Nice.
Slain an enemy.
Sonunda başardık.
Has been slain. Enemy double kill.
Thresh ne alaka abi? Thresh'i kimse beklemiyordu. Hadi be onu kesin bari.
An ally has been slain.
Oy ulti atsa var ya öldürmüştü onu da.
Slain.
Ucuz yırttı. Çok garip bir oyun oluyor ya. Renekton botta falan. Oyunu iyi takip etmemiz lazım o yüzden. Buraya Cassio gelmiyorsa 2 plate alırız. Ama geliyordur bence. Cassio 7 level. Biz de 7'yiz. Güzel, oyun genelinde iyi durumdayız. 8 olacağız hatta. Bu da 8 olabilir. Bu bayağıdır farmlıyor. Aynen. Niye yaptı şu an? Onu öldürseler öldürürler bu arada.
An ally has been slain.
Niye giriyor herkes?
Enemy has been slain. An ally has been slain.
Kedi delirdi. Çok acayip şeyler oluyor oyunda. Bota bota vurun ya. Bota vurun arkadaşlar. Kuşlayın. Bu adamlar niye iki kişi burada? Manam yok ya. Gidip erik yiyeyim.
Your turret has been destroyed.
Manamın olmadığını görmüyor mu acaba? Peki sana gerek yok güzel kardeşim. Bir de şuradan kill çıkardık mı? <clears throat> Renekton flash. Bu oyun bizde ya, taşırız. Ulti atamıyorum. Ulti atamıyorum.
Killing spree. An enemy has been slain.
Abi bu kim? Aha, dodge'layamadım. Q atmam lazım. Neyse, ondan da asist aldık. Güzel parayla base'e döndük. Base'e döndük daha doğrusu. Q'yu dodge'lamazsanız sizden kaçar o. Alistar dolsun artık kombon. Nice. Cassio TP atmış. Çok güzel base attık be. Hem Red of Fates. 4 stack'te 4 stack yaptım yanlışlıkla ya. Hata. TP'm var. Aksiyon olursa gideriz. Açacağım kapıyı oğlum, bir saniye. Bana miyavlama. Hayda. Reis sakin olun. Ben alayım mı lan? Ben alayım lan. Of, ping diyorum bir de, sal artık be. Veigar'ın niye manası bitmiyor? 30 kere spell attı. Botu farmlamaya gidelim. Belki kill de alırız.
Shut down.
Oh mis mis mis. Bu oyun bizde ya.
Rampage.
Bot ne alalım? Mercs mi alalım? Mercs alalım ya. Ninja tabiye gerek yok. Hayda. Bu oyun bizde dedim diye mi oldu bu? Lütfen ya. Serilerde olmasın bu ya. Adam çıkmasın lütfen.
Your turret has been destroyed.
En iyi tekleme kabiliyeti olan hero sence nedir? Zoe.
A summoner has reconnected.
Herhalde. En iyi Zoe. <clears throat> Qiyana. Talon. Neden Sihirdaz pop almıyor? Çok CC var karşıda. Manası yoksu. Cassio fed bir Renekton da okey durumda. Karşıda aslında herkes okey durumda ya.
An ally has been slain.
Drake geliyor. Ama ben açılamıyorum. TP'm var bottaki action'a. Nice. Bari mana doldurayım şundan, ne yapayım. Babacım, Kassadinlere salın lütfen ya. Bu bizi üzebilir. Dikkat edelim. Shutdown vermeye gerek yok. Gayet iyi durumdayız. Snowball'a devam abi. Abuk sabuk şeyler denemeye gerek yok şu an. Hızlı hızlı kasmaya devam.
Ally has been slain.
Tryhard. Ya. TP mi? Niye TP? Oğlum çık lan.
Your team has destroyed a turret.
Aha. Veigar'ı keseceğiz. Bu da olur.
Killing spree.
Ha ha ha. Maalesef Veigar'ın Kassadin'e karşı şansı yok arkadaşlar. Boşuna anti-mage değil bu hero. Woohoo! Çok fediz be. <clears throat> 25 gold mu? O şey klondan ya. Blue buff'ı aldığım dakikadan beri nasıl fedim yalnız. Her şey geliyor üzerime.
Girelim mi? Hiç girmek istemiyorum. Oh, nice.
Slain. Double kill. Enemy double kill.
Geliyorum Kassadin, seni sevdim aslan parçası. Biliyorsun sen League of Legends'ı. Vay be oğlum, ne kadar fediz ya. İçinden geçeceğim şimdi rakiplerin. Pardon Alistar, Kassadin, kafalar karıştı chat. Pardon. Kızmayın, vurmayın. Ya Zhonya'ya param yetiyor tabii ki de. Bunu da satalım, orada alalım.
An enemy has been slain.
Ultin yok ki. Ultin olsa girerdim biliyor musun? Aa, ne oluyor?
Enemy double kill. Has been slain.
Red'im var bu arada. If you wanna fight.
Your turret has been destroyed. Your team has destroyed a turret.
Enemy Blue çıkıyor. Ayda. Enemy Blue'yu alalım. Sonra top'ta farmlayalım. Niye top'ta farm? Of, bir de var ya Air Drake var ya. Kaç saniyede bir ulti atacağız kim bilir. TP ile de şeye ineriz. Şuradaki fight'a. Rakip iyi durumda bu arada. AD'leri rakibin. Çok da kötü durumda değiller. Oyun eşit yani şu an. Ben fedim sadece. Taşımamı engelleyebilecek hero'lar var karşıda bu Kong Renekton. Çok açılıyor onlar. Cezayı keselim hemen. Ben bloklarım. Çok sıkıntı buraya yalnız.
Has been slain.
Baron gitti ya.
Enemy double kill.
Oha.
Şampiyon balanced mı? Bu ne? Gerçi ben de Kassadin oynuyorum.
Your turret has been destroyed.
Saldılar. Salmamışlar. Güzel taşıdık. O. Bu nasıl bir şampiyon ya? Hı? <laughs> Hadi arkadaşlar azıcık daha tryhard. Daha ne kadar kolaylık sağlayabilirim size bilmiyorum. Azıcık daha kıçınızı yırtın benim için. Serilerdeyim. Seri maçım. Ultim kaç saniye? 1.26. %10 cooldown. Aha. Nice.
An enemy has been slain.
Tanklasın biri. Bitirebiliriz belki. Wave clear'ları yok aslında. Tankla tankla. Minyonlar ölmesin.
Your team has destroyed an inhibitor.
<clears throat> 2-1 olduk. Şimdi 3-1 olma zamanı. Kesin abi, kesin 2-2'ye düşeceğiz ya. Ben biliyorum. Ben bu kaderin cilvesini biliyorum. Kesin 2-2'ye düşeceğiz. 3-1 bitsin bizim olsun, tertemiz, hiç uğraşmayalım lütfen ya.